Değerli basın mensubu arkadaşlarım, dün akşam AKP Genel Merkezi'ne ve Adalet Bakanlığı'na yapılan saldırıyı Cumhuriyet Halk Partisi MYK'sı adına şiddetle kınıyorum. Bu saldırı aynı zamanda Türk demokrasisine, Türk siyasetine yapılmış bir saldırı olarak kabul ediyoruz. Umut ediyoruz ki en kısa süre içerisinde failleri bulunur, adalete teslim edilir. Biliyorsunuz Türkiye'de benzer olaylar zaman zaman yaşandı. Sayın Arınç Manisa'dayken Sayın Arınç'a bir saldırı planlaması olmuştu. Ve uzun süre <clears throat> Türk medyamızın, Türk televizyonlarımızın tartışma konusu olmuştu. Elbette ki olacak. Bir ülkenin başbakan yardımcısına bir saldırı düzenleniyorsa bu saldırıyı bize düzenlenmiş sayarız. Merak ediyoruz. Üstünde bu kadar süre geçmesine rağmen, kozmik odalara girilmesine rağmen bugüne kadar Sayın Arınç'a yapılması planlanan saldırı ve benzer olayların hiçbir tanesinin kamuoyuna açıklanmaması doğrusu hepimizin ve kamuoyunun kafasında çok ciddi soru işaretleri yaratıyor. Bu saldırıyı sonuna kadar takip edeceğiz Cumhuriyet Halk Partisi olarak. Kabul edilir değil. Ama burada bir saldırıyı bile kamuoyunda reye tahvil etmek, mağduriyete tahvil etmek siyasi etiğe yakışan bir davranış değildir. Sayın Arınç, umut ediyorum ki sürçülisan etmiştir. Yapmış olduğu açıklamayı bir demokrasi ayıbı, bir insanlık ayıbı olarak kabul ediyorum. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı antidemokratik uygulama, hukuksuzluk kime yapılırsa yapılsın, nerede yapılırsa yapılsın şiddetle karşısında olacağımızı hep herkesin bilmesi gerekiyor. Hukuksuzlukla bir başka şeyi, bir örgütü ilişkilendirmek bir sürçülisanın ötesinde, doğrusu çok ağır cümleler kullanmak istemiyorum. Şiddetle kınıyorum. Hayretle de izliyoruz. Umut ediyorum ki bu cümleleri kullanmamıştır ya da sürçülisan etmiştir. Yine biliyorsunuz yarın Nevruz Bayramı, bütün yurttaşlarımızın, dünyanın Nevruz'unu kutluyorum. Nevruz bahardır, güzelliktir, barıştır, kardeşliktir, sevgidir.
Acı Nevruzların yaşanmaması için bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nde arkadaşlarımız önümüzdeki yıl Nevruz'un bayram olmasını kanun teklifi vererek talep etmişlerdir. Biliyorsunuz Sayın Başbakan geçen Nevruz'u gazla sonuçlandırdı. Bu Nevruz'da şeker dağıtıyor. Bir dahaki Nevruz'da ne olur bilemiyorum. Bu Sayın Başbakan'ın inisiyatifine ya da AKP'nin inisiyatifine bırakılacak kadar basit bir iş değildir. Umut ediyorum ki önümüzdeki yıl Nevruz Bayramı aynı zamanda bir resmi bayram olur. Yine değerli arkadaşlar, Türkiye'nin çok temel sorunları var. İşsizlikle ilgili, yoksullukla ilgili, sefaletle ilgili. Ne yazık ki bunların hiçbirini konuşma imkanımız olmuyor. Gazeteler, televizyonlar adeta milletin öteki gündemiyle ilgili bütün sayfaları kapatmış vaziyette. Biraz da umut ediyorum ki önümüzdeki günlerde Türkiye'nin en temel sorunları olan işsizliği, yoksulluğu, sefaleti, intiharları, bunları konuşmuş oluruz diye düşünüyorum. Evet, şimdi gündemle ilgili soruları olan arkadaşlarımız varsa sorularınıza da tek tek sabırla cevap vermek istiyorum. Buyurun.
Efendim, AK Parti'de yapılan saldırıyı kınadığınızı söylediniz ama bir taraftan da yeni çözüm süreciyle bu saldırı da ilişkilendiriliyor. Sizin böyle bir düşünceniz var mı?
Şimdi değerli arkadaşlar, <clears throat> Türkiye'de terör olayları neredeyse 40 yıldır 50 yıldır var. Her şeyi bir yere bağlayıp orayı kamufle etmek, orada rey devşirmek, orada bir mağduriyet yaratmak doğrusu akıl tutulmasıdır. Onun için bakın biraz önce ifade ettim. Bu olayların üstüne sağduyuyla gideceğiz. Devletin bütün kurumlarını göreve davet ediyoruz. Bir önceki yaşanmış olaylar gibi kapatılmasına tahammül etmeyeceğiz. Kimdir, nereden geliyor, kimler tarafında yapılıyor, bunların tamamının kamuoyuyla paylaşılması gerektiğine inanıyorum. Daha dün Ankara'da acı bir olay yaşandı. O zaman açılım mı vardı? Ben şimdi AKP yetkililerine soruyorum. Sizin iple gezdiğiniz dönemlerde bir sürü terör olayları oldu. Asarım dediğiniz, milletvekillerinin dokunulmazlığının kaldırılması gerekir dediğiniz dönemde bir sürü terör olayları oldu. Siz nerede yaşıyorsunuz AKP yetkilileri? Böyle bir şey olabilir mi Allah aşkına? Her şeyi bir yere bağlayıp. Evet.
Efendim, Cumhurbaşkanı Erdoğan Danimarka'ya giderken bu İmralı sürecine Ben işte bir görüşme yapıldığını, kendisinin Beşir Atalay'ı görevlendirdiğini filan böyle bir görüşmeyi anlattı. Tarık Loğoğlu'ndan zaten yazılı açıklamada geldi. Ancak hani görüşmenin amacı neydi? Talep Meclis Başkanı Çiçek'ten gelmiş diye bir ifadesi var onun. Hani nasıl bir çerçevede görüşmeydi ve bundan sonra bir adım gelmeyecek arkasından acaba?
Bir de ek olarak Başbakanın diyalog talebinin CHP'den geldiği yönünde bir ifadesi vardı. Onunla ilgili ne söyleyeceksiniz?
Değerli arkadaşlar, bakın önümde onlarca kitapçık var. Türkiye'de ilk kez bir siyasal parti, sosyal demokrat bir parti, Türkiye'nin en temel, en can yakıcı sorununu Türkiye gündemine taşımıştır ve bununla ilgili düşüncelerini ifade etmiştir, kamuoyuyla paylaşmıştır. Hiç tereddütsüz, rey kaygısı duymaksızın Sayın İnönü, rahmetli İnönü ve arkadaşları, eski Genel Başkanımız Sayın Baykal dahil olmak üzere o gün 89 raporunu hazırlamamış olsaydı belki ülkede Sayın İnönü Başbakan olacaktı. Ama hiçbir sosyal demokrat rey tereddütü gütmeksizin Türkiye'nin en temel sorununu kaleme almıştır, Türkiye ile paylaşmıştır. Yetmemiş 92 raporu, yetmemiş 99 raporu, yetmedi. 2011 yılında seçim öncesi sadece ve sadece kamuoyuyla meselenin çözümü konusunda net tartışılır, eksik bulunabilir, fazla bulunabilir. Çözüm koyan tek partiyiz. Şimdi zaman zaman gazetelerin sayfalarında, plazalarda oturan bazı köşe yazarların köşelerine bakıyorum, hayretle izliyorum. Ne çabuk unuttunuz. Sayın Kılıçdaroğlu Hakkari'de Türkiye'nin bütünlüğü iç barışı konuşması yaparken Sayın Başbakan Orta Anadolu illerinde neredeyse bizi terör örgütüyle ilintilendirdi. Unuttunuz mu? Kim yazdı bunları? Türkiye'de bu meseleleri sağduyulu şekilde gündeme taşıyan ve gündemde tutan, rapor haline getiren tek siyasi partiyiz. Bu yetmedi. Hatırlayın 4+4+4 tartışması vardı. 74 milyonu ilgilendiren bir sorundur. Sayın Genel Başkanımız Sayın Başbakan'a çağrı yaptı. Sayın Başbakan, bu meseleyi görüşelim. Sayın Başbakan'ın her zamanki nezaketsizliği CHP ile görüşmeyi bir zaman kaybı olarak gördü.
Ben bugüne kadar CHP ile ne görüştüm bugün görüşeyim? Hatırlayın, alın gazetelerinize kendiniz okuyun. Niye sormazsınız Sayın Başbakan dün, daha düne kadar bir zaman kaybı gibi görüp CHP yok sayıyorsun, sıkıştığı yerde CHP. Bütün buna rağmen, Sayın Başbakan'ın bütün bu nezaketsizliğine rağmen Sayın Genel Başkanımız arkadaşlarımızla bir sorumluluk hissederek Sayın Başbakan'ın ayağına gitti. Ve Sayın Başbakan'a bu çözümle ilgili Türkiye'nin en önemli meseleleridir, biz de buna katkı sunmak istiyoruz dediğimizde yine sulandıran Sayın Başbakan olmuştu. Hatırlayın. Ne çabuk unuttunuz çocuklar Allah aşkına. İple geziyordu, ben olsaydım Apo'ya asardım demiyor muydu? Milletvekili dokunulmazlığı geldiği zaman hayır yapamazsınız, özel dokunulmazlık getiremezsiniz dediğimizde bizi BDP'nin ortağı olarak kamuoyuyla paylaşmadı mı bu başbakan? Bunların hepsini unuttunuz. Terörle mücadele müzakere ederim. Bütün bunlara baktığımızda değerli arkadaşlar, biz bizi ilgilendiren Sayın Başbakan da idrak edemediği, nasıl ki Sayın Genel Başkanımız Türkiye'nin geleceği için, Türkiye'nin iç barışı için Sayın Başbakan'ın ayağına gittiyse, yine burada bu salonda parti meclisi toplantısında sorunun çözümü konusunda, Türkiye'nin iç barışı konusunda Sayın Başbakan'a ve Türkiye'ye 4 madde koyarak, eğer bu 4 madde çerçevesi içerisinde süreci götüreceksen elbette Türkiye'nin geleceği için, 74 milyon yurttaşımız için, şehit anneleri için kredi vereceğim demişti. Orada da bir nezaketsizlik yaptı. Onu da anlayamadı Sayın Başbakan. Kredinizi dedi reddediyorum. O açıda bu sorunun, bu soruların ya da bu soruların sorulamayacağı tek siyasi parti Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Cumhuriyet Halk Partisi söyledikleriyle havada kalmış değildir. Merak ederseniz bakın burada binlerce rapor var. Binlerce raporda Türkiye'nin iç... Keşke o günü, o tarihlerde Sayın Başbakan, şu anda Sayın Başbakan'ın yanındaki Arınçlar, Sayın Çiçek dahil olmak üzere o dönem Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran İsmet İnönü'nün oğluna, Erdal İnönü'ye neredeyse vatan haini diyeceklerdi. O günkü bugünün benzeri Devlet Güvenlik Mahkemesi, özel yetkili mahkemeler birçok arkadaşımızın hakkında dava açmıştı. Biz Türkiye'nin barış içinde, kardeşlik içinde olmasını en çok arzu eden bir siyasi partiyiz. Ama şu anda nelerin yapıldığını, nelerin hangi süreçlerle Sayın Başbakan'a nasıl bir yol haritasının verildiğini doğrusu bırakın bizi, birçok AKP'linin de bilmediğini çok iyi biliyoruz. Çünkü AKP'deki milletvekilleriyle bakanlar bilmiyor.
Bırakın milletvekilleri. Böyle bir süreç olabilir mi?
Efendim pardon, tam cevap alamadım. Yani görüşme talebi meclis başkanından mı, CHP'den mi gelmişti ve bundan
Hayır arkadaşlar, dün Sayın Loğoğlu açıkladı. Sadece ikili bir konuşmada, bir muhabbet konuşmasının ötesinde herhangi bir şey değildir. Çok ciddiye alınacak bir iş değildir. Bunlar ciddi işlerdir. Sayın Başbakan'ın nerede ne ciddiyetinin olduğunun farkında olmadığı için böyle sulandırıyor, topu taca atmaya çalışıyor.
Yani Sayın Loğoğlu giderken Beşir Atalay'ın orada olduğunu biliyor muydu?
Efendim?
Sayın Loğoğlu giderken Meclis Başkanı'na Beşir Atalay'ın orada
Hayır, hayır, Sayın Meclis Başkanı görüşme talep etmiş, görüşülür. Biz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde zaman zaman bakanlarla, milletvekilleriyle kulislerde karşılaşıyoruz, odalarda karşılaşıyoruz. Bu kararlar kurumsal kimlikle alınır. CHP'nin genel başkanı MYK'sının alacağı kararlardır. Şimdi Sayın Başbakan bütün kararları kendisi verdiği için CHP'yi de öyle zannediyor. CHP Türkiye'nin en ciddi partisidir. Buyurun.
Bu arada AK Parti dün Başbakan bir açıklama yaptı. Akil Ada CHP'nin seçim döneminde önerdiği Akil Alanlar Komisyonu'ndan bahsediyor aslında. Şimdi siz tam böyle bu süreçte hükümeti ip dışına çıkmakla, yani ülkeyi ip dışına sürüklemekle suçlarken AK Parti'nin bu önerisine destek verir misiniz?
Niye AK Parti'nin önerisine biz destek verelim? AK Parti iple dolaşırken, AK Parti bu işi sulandırırken bakın biz belgelemişiz. Bakın şu çocuklar. Havada konuşmuyoruz. Burada. Eğer AK Parti Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu önerilerini ciddiye alacaksa buyursun gelsinler. Biz yazdıklarımızın sonuna kadar arkasındayız. Ama hayır, bize takılın. Size takılmayın Sayın Başbakan. Siz de farkında değilsiniz ne yaptığınızın. Evet.
Efendim, yarın Nevruz, gözler bir anlamda Diyarbakır'da olacak. BDP'nin bir mitingi olacak. Orada da işte Öcalan'ın mesajı okunacak. Bildiğimiz kadarıyla siyasi partilere BDP davet gönderdi. Size böyle bir davet geldi mi? Davete geldiyse şayet bir davet etmediniz.
Hiç bilmiyorum davetin gelip gelmemesi ama sonuç itibarıyla bu bayram sadece bir siyasi partiye mahsus bir bayram değildir. Onu öncelikle söylemek istiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi de birçok yerde bu bayramı kutlayacaktır. Umut ediyorum ki yarın gerçekten insanlığa yakışır, Nevruz'a yakışır bir bayram olur.
Efendim, bu Loğoğlu görüşmesiyle ilgili olarak Faruk Loğoğlu Cemil Çiçek'in makamına giderken Beşir Atalay'ın orada olduğundan habersiz olduğunu ve
Tam bilmiyorum yani haberli miydi, habersiz miydi çok da önemli değil de Sayın Çiçek da çok bu konuda çok yetkili değil ki yani Sayın Çiçek ne zamandan beri yetkilendirilmiş? Sayın Başbakan bu süreci Bakanlar Kurulu'nda paylaştı mı acaba merak ediyorum.
Evet.
Sayın Sadıkoğlu'nun bugün 4 maddelik bir önerisi oldu. Bu önerilere bakıldığında CHP'nin açılımla ilgili olarak kendi yol haritası mı var?
Değerli arkadaşlar, ya benim dediklerimi ben anlatamıyorum galiba. Bakın şurada. Yetmemiş. Şu Kürt sorunu dediğimiz Sayın Karakaş, çok güzel bir görev yapmış Ercan Karakaş. 87'den itibaren bütün süreçte havada bırakmamışız. Eğer Sayın Başbakan bizim seçim öncesi kamuoyuyla paylaşmış olduğumuz raporu kabul ediyorsa buyursun gelsin, hazır. O açıda demokrasiye ne zamandan beri CHP karşı çıkmıştır? Özgürlükler, demokrasi sınırsız olsun istiyoruz. Evet, buyurun.
Efendim, 3 milletvekiliniz hakkında müebbet istemi var. Ağırlaştırılmış müebbet sistemleri de var. MYK'da bunlar ne şekilde gündeme geldi?
Değerli arkadaşlar, dün Sayın Genel Başkanımız bu konuda çok net, acı ama gerçek ciddi açıklamalar yaptı. Biz baştan beri nasıl ki dün 12 Eylül döneminde DGM'lere karşı çıkmışsak, bugün de özel yetkili mahkemelerde adaletin olmayacağını sürecin başından itibaren reddettiğimiz mahkemelerdir. O açıda o mahkemelerde doğru karar mı yanlış karar mı çıkar tartışması da o mahkemeleri meşrulaştırır. Biz o mahkemelerin meşru olmadığını kabul ediyoruz.
Efendim, olağanüstü gençlik kurultayı için imzaların genel merkeze teslim edildiği belirtiliyor. Bu son gelişme nedir noktanız?
Şu anda daha gündeme gelmiş değil.
Ulaştı mı imzalar?
Bilmiyorum, MYK'da gündemde değildi.
AK Parti'ye geçmiş olsun demek için Genel Başkan'ın ya da bir parti yetkilisinin aranılması gibi bir durum söz konusu olacak mı acaba?
Efendim işte söylüyoruz, Türkiye'ye geçmiş olsun. Bu saldırı sadece AKP'ye değil, hepimize olan bir saldırıdır. O konuda birimizin özel birini aramasına gerek yok. Aramayalım diye her türlü çabayı da sarf ediyorlar. İşte o tweetlerinize bakıyorsunuz. Çok lüzumsuz açıklamalar, gayri ciddi açıklamalar. Türkiye hiç bu kadar gayri ciddi yönetilmemişti. Ne yazık ki bunları da görüyoruz. Evet. Teşekkür ederim arkadaşlar. Canlı yayın verdiğiniz için hepinize de teşekkür ediyorum.